Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Bütün arkadaşlarıma yeni haftada ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta dilerim. Umarım yeni haftada her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni haftada şanslı kalemleri hep birlikte buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günü gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start alıyordu. Bursa at yarışları analizimizi az evvel yaptık. Sıra geldi akşam yarışları. Akşam Şanlıurfa'da koşulacak yedi koşuluk çok kalabalık bir koşu programı var. Sürprize müsait bir koşu programı var. Ben çalışmalarımı sizlere aynı tuttuğum şekilde yansıtacağım sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanız, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler. Ve tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde paylaştığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi günlük olarak sıralı şekilde şablon şeklinde paylaşıyorum sevgili yarışseverler. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Grubumuz ücretlidir arkadaşlar. Aynı zamanda okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini mail olarak da paylaşabilirsiniz diyerek ben Şanlıurfa akşam yarışları analizime geçiyorum. Şanlıurfa'da yedi koşuluk bir program var. Altılı Ganyan ilk ayağı programın ikinci koşusuyla iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışıyla başlayacak. Burada orijinini çok beğendiğim bir safkan var. Yine formda bir isim Sayın Seydi Akyıldırım'a ait üç numaralı Bavikal'ın oğlu. Bugün rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Tracy'nin tayı üç numaralı Bavikal'ın oğlu. Arkadaşlar bu safkan biliyorsunuz Ironclad, Hazerfen, Jessamine ve Lady Stoneheart isimli safkanla da anneden kardeş bugün etkili koşmasını bekliyorum. Özellikle etkili E, uygun grupta bu safkan aynı zamanda iki numaralı Baba Şahin isimli safkanla da e, e, ekürü olarak piste çıkacak. Ama on üç numaralı Şeyda Can Tight End yavrusu Tiznov torunu bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Bu safkanı da dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını üç ve on üç şeklinde iki safkanla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışında öncelikli ismim, özellikle Ferit Yardımcı safkanı çok iyi tanıyor. Kuvvet temsilcisi bir numaralı Humbara ilerleyen yaşına rağmen özellikle bu mesafelerde dikkat diyerek birinci şanslı isim olarak ver- veriyorum. Aynı zamanda bu safkan bugün banko isim olarak da tercihlenebilecek isimdir. Yine bu safkanın sıkı rakibi olmasını beklediğim on yedi numaralı Altın Kop'tan da bugün etkili bir yarış bekliyorum. Yine iki numaralı Mühendis son yarışında bankomuzdu. Bize hayal kırıklığına uğrattı. İkincilik yaptı. Bugün İsa Akyavuz idaresinde üçüncü şans vereceğimiz isim olacak. Yine altı numaralı Lombardi, dokuz numaralı Zanapalı ve on beş numaralı Cihana Bedel isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışında öncelikli safkanım yine bir Yaşarcık temsilcisi, özellikle anne tarafından Özgün'ün torunu olan, evet arkadaşlar, beş numaralı Alankoz, özellikle Özgün yavruları biliyorsunuz bin iki yüz bin üç yüze kadar çok başarılı yarışlar koşabiliyor. Bugün Yaşarcık temsilcisi beş numaralı Alankoz'u ilk şansı isim olarak öneriyorum. Yine on bir numaralı Taşçı Pehlivan grubun kaliteli safkanı, koşacağım derse bu grubu çok rahat geçebilecek kapasiteye sahip bir isim. Bugün İsa Akyavuz idaresinde ikinci şansı tanıyorum bu safkana da. Yine on dört numaralı Çolpanlı, iki numaralı Güneşi gördüm. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu safkanı sizlere banko olarak vermiştim. yüz küsür bin liralık altılda yüz yirmi bin lira mıydı, yüz elli dört bin lira mıydı? Banko olarak vermiştim. Sürpriz bir safkandı. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağındaydı. Bugün yine üç numaralı Güneşi gördüm. Ferit Yardımcı idaresinde bu grupta etkili olmasını beklediğim safkandır sevgili yarışseverler. Yine burada iki, pardon arkadaşlar, Burada beş numaralı Alankos, on bir numaralı Taşçı Pehlivan, on dört numaralı Çolpanlı, iki numaralı, üç numaralı Güneş'i gördüm. Yine iki numaralı Kırat'ın, bir numaralı Tilki ve yedi numaralı Remili Kız şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına banko bir isimle gireceğim. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışında ben bu rakiplerinden üstün gördüğüm, özellikle son yarışında yine eski günlerine dönme sinyalleri veren Sayın Ali Şeker'e ait kuvvet temsilcisi altı numaralı Özü'nün bu gruptan üstün olduğunu düşünüyorum. Son üç yarışında Ferit Yardımcı arkadaşımız bindi bu safkana. Son yarışında güzel bir üçüncülük elde etti. Pardon arkadaşlar, güzel bir ikincilik elde etti. Bugün Evet, bugün yarışsever arkadaşlarıma ben altı numaralı Özün isimli safkanı günün banko ismi olarak e, öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Arkadaşlar burada da on üç numaralı Alperen Bey, esasen program baktığım zaman içimden tek gelen safkandı. E, grup birbirine çok yakın. E, bilmiyorum o yarışlarını yapar mı? Bazı yarışları var bu safkanın. Gerçekten iç açıcı, gerçekten can alıcı yarışları var. Doktor Fong'un temsilcisi Marley'nin torunu on üç numaralı Alperen Bey ilk şanslı safkanım olacak. Yine beş numaralı Küçük Zamanı bu safkan da özellikle son yarışında ikinciliğinde dikkatimi çeken bir isim oldu. Perfecto temsilcisi bugün Sami Kaplan idaresinde ikinci şanslı isim olacaktır. Yine bir numaralı Crazy Crew yarışın ağır toplarından, ağır safkanlarından bir Venüs kızı yavrusu, yani Wolf torunu bir numaralı Crazy Crew de ihmal edilmemesi gereken isimdir. Yine dört numaralı Baba Akyıldırım, dokuz numaralı Datçalı Kız son güzel yarışına değerlendirilmeli. Yine altı numaralı Play by King isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda önereceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı dört yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışıyla e, kapanacak arkadaşlar. Burada üç numaralı Siverekan yine bir Kırıman temsilcisi, özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda bu grupta yine etkili olmasını beklediğim bir isim. İsa Katar arkadaşımız idaresinde son yarışı biliyorsunuz şartlı dört koşuda güzel bir birincilik elde etti. Yine İsa Katar arkadaşımız biniyordu. Yağız Alpi destan yazarı Asrın pehlivanını geçmesini bilmişti. Yine dokuz numaralı Uçan Karlı Güzel, Didim'in torunu dokuz numaralı Uçan Karlı Güzel de bugün Ferit Yardımcı idaresinde yine şanslı görünen isimdir. Yine beş numaralı Boyacı'nın Aşkı bu grupta her zaman ihmal edilmemesi gereken bir isimdir. Yine sekiz numaralı Tumbul Flower son yarışında sizlere ısrarla vermiştim. Yine yedi numaralı Haydar Efe ve on üç numaralı Engerek isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda bulunması gereken isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizlerimi vereceğim sevgili yarışseverler. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda okan güner T V et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini de paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizimde ilk ayakta üç numaralı Babi Kalınoğlu ve on üç numaralı Şeyda Ajan şeklinde iki safkanla değerlendireceğim. Altılı ganyan ikinci ayağında bir numaralı Humbara, on yedi numaralı Altın Kop, iki numaralı Mühendis, altı numaralı Lombardi, dokuz numaralı Zanapalı ve on beş numaralı Cihana Bedel isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan üçüncü ayağında bir beş numaralı Alankos, on bir numaralı Taşçı Pehlivan, on dört numaralı Çolpanlı, iki numaralı Kırat'ın, bir numaralı Tilki, üç numaralı Güneşi Gördüm ve yedi numaralı Remili Kız şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında arkadaşlar büyük altılıda bir numara Tilki'yi unuttum galiba okumayı. Büyük altılılarda da bir numara Tilki yazılması gereken safkandır. Kaliteli safkan, her ne kadar son yarışta kötü olsa da bu grupta etkili olabilecek bir isimdir. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağında altı numaralı Özün yine başka bankomuz olacaktır. Ve altılı ganyanın beşinci ayağında ben on üç numaralı Alperen Bey isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı ganyanın son ayağında üç numaralı Siverekan, dokuz numaralı Uçan Karlı Güzel, beş numaralı Boyacı'nın Aşkı, sekiz numaralı Tumbul Flower, yedi numaralı Haydar Efe, on üç numaralı Engerek isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.